Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bizi tercih eden Nissan Navara iki bin altı aracına ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimiz yüzde yetmiş oranında ateş üretimidir. Araç videoda gördüğünüz gibi boş halde gelmiştir. Firmamız olarak bu araca siyah ön koruma, skop, metal yan basamak, metal arka tampon, ara atkı, üç yüz yetmiş litrelik portbagajı ve fiberglass bodykit, arka sepetli roll bar, cam rüzgarlığı ürünleri tercih edilmiştir. Metal ürünler statik toz boya ile imal edilmiştir. Ürünler araca tam uyumludur fakat eski model araçlar olduğundan bazı bağlantı noktalarında sorunlar olabilir. Bu durumlarda teknisyenlerimiz araçlara uygulama yöntemleri denemektedir. Portbagajı üç yüz yetmiş litre ses yapmayan birinci kalite ürün tercih edilmiştir. Müşterimizin istekleri doğrultusunda aksesuarlar belirlenmiştir. Fakat firmamızda Navara aracı için diğer aksesuarlarımız da bulunmaktadır. Ara atkılar kilitli modeldir, böylelikle hırsızlığa karşı korunabilir. Sepetli rolbar ürünü kasa havuzu ürününe yani aracın kasasına montaje yapılmaktadır. Bu süreçte araç delinmesi gerekiyor. Arka tampon ledli üründür. Elektrik bağlantısı yapıldığında arka aydınlatma görevi görecektir. Yan basamaklar sağ üç, solda üç aparatın üstüne montaje yapılmaktadır. Yine bu süreçte aracın delinmesi veya kaynak yapılması gerekmemektedir. Araç tekerlek çamurluğu bodykitleri fiberglass'tır. Aynı ürünlerin plastik A B S malzemeden ürünlerimizde bulunmaktadır. Ön koruma yetmiş çapında boru ile üretilmiştir. Diğer detaylar ve istekleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Ürünlerimizi bulunduğunuz ülkeye bayilerimiz aracılığı kargo ve montaje hizmetleri vermekteyiz. Ateş firmamızın dünya çapında yapmış olduğu çalışmaları incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.